Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne güzel oldu bugün, hanımlardan gidiyoruz.
Evet. Evet.
Vallahi çiçek açtı stüdyomuz sayenizde.
Teşekkür ederiz.
Evet, Günay Musayeva.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Tabii tanıştığımıza memnun oldum. <laughs> Evet. Yakın Mutluluk. Oradan bir girelim. Rusya'nın en önemli dijital platformlarından birinde bir dizi değil mi?
Evet. Evet.
Biraz onu anlatır mısın?
Yakın Mutluluk, Rusya'nın hem bir devlet kanalı hem de dijital platformunda hazırda yayınlanıyor. Geçen sene çekmiştik. 4 ay bir çekim süresi oldu. Bu ay yayınlandı. Hala yayında. Güzel geçti her şey. Benim de orada rolüm Özge Ünal. Ana karakter kötü rolde. <laughs> Ve çok güzel geçti.
Bir Rus yapımı değil mi? Türk değil.
Rus ortak Türk yapımı aslında.
Türk yapımı.
İstanbul'da çektik. Çekimler burada oldu. Ve Türk oyuncularımız da vardı.
Hmm.
Güzel geçti. Şu an yayınlanıyor.
Devamı gelebilir mi? Bitti mi?
Birinci sezonu yayınlandı. İkinci sezonu da olacak.
Olacak. Aa, ne
Evet.
Yine burada mı
güzel.
Onun da çekimleri yine burada çekilecek.
çekilecek?
Evet.
Oo, çok güzel. Yönetmen galiba ilk defa Türkiye'de çekim yapmış, öyle mi?
Evet, evet, evet.
Hayran kalmıştır ülkemize o zaman.
Aynen, çok hayran kaldı. Eşi de yönetmendi, yardımcı yönetmen. Kendisi de çok güzeldi. Zaten hani Türk dizileri biliyorsunuz Rusya'da çok izleniliyor.
Evet.
O yüzden onlar da geldiler, burada çektiler ve çok güzel geçti. Benim işte daha yayınlanıyor, buradan duyuralım. Yayında daha.
Çok güzel. Sen kaç yıl oldu şimdi Türkiye'desin?
2010'da gelmiştim yarışmadan sonra.
15 senedir buradasın.
Evet, 15 senedir.
Gidip gidip geliyorsun ama evin burada değil mi? Orada da, gerçi Azerbaycan, Bakü'de de var değil mi?
Evim bu. Orada da evim var, burada da evim var, <laughs> Tbilisi'de de evim var. Böyle üç ülke arasında gidip geliyorum.
Koşturuyorsun.
<laughs> Evet.
Aa, ne güzel.
Cihangir seviyor mu Azerbaycan'ı?
Seviyor. Cihangir yazları gidiyor. Nenesi, anneannesinin yanında kalıyor. İşte 2 ay falan. Çok seviyor oraları. İşte
Çok güzel. Günaycığım sen podyum devam ediyor mu?
devam ediyor.
O asla bırakılmaz diyorsun. <laughs>
Yok. <laughs>
Paris Moda Haftası'nda mıydın bu sene? Öyleydi değil mi?
Evet, Paris Moda Haftası'nda işte New York Fashion Week, Paris Fashion Week, Azerbaycan Fashion Week, Gürcistan Fashion Week. Hepsine katılıyorum. İşte Türkiye'de de aslında eskiden daha çok yapılıyordu. Şu an böyle çok durgunlaştı bu işler. İşte İzmir'de oluyor, İstanbul'da böyle arada burada da oluyor. İşte vücudum el verdiği sürece bunu yapmaya devam edeceğim. Çok keyif alıyorum.
Çok yeni isim gelmedi mi sence? Yani çünkü biz hep sizleri görüyoruz yine baş manken olarak sizler varsınız.
Evet, geliyor aslında. Hani ben hani görüyorum hani güzel yeni kızlarımız geliyor.
Ama sektör sizden vazgeçmiyor.
<laughs>
Tabii Çağla Şikel, Demet Şener, Özge Ulusoy, sen.
Evet, hala karşılaşıyoruz, hala beraber güzel işler yapıyoruz.
Evet.
Hatta bugün sizin programa gelmeden önce de teklif geldi. Yine aynı ekiple beraber İzmir Fuarı'nda olacağız. Ocak ayı, Şubat ayı İstanbul'da yine bir işler. Öyle bakalım.
Çok güzel. Yurt dışında ama sen Türkiye'den giden tek kişiydin galiba, değil mi?
Evet.
Hangi kimin markasının şeyin?
Yabancı bir tasarımcıydı.
Çok.
Gürcü asıllı ama Paris'te yaşıyor.
Ha.
Gürcistan tasarımcıları çok Paris'te, dünyada yani biliyorsunuz.
Öndeler midir? Ben bilmiyorum.
Evet, öndeler.
Şimdi yeni öğrendim.
Şu an Gucci'nin tasarımcısı, Balenciaga'nın tasarımcısı, onlar hepsi Gürcü tasarımcılar, evet.
Hepsi Gürcü mü aslında?
Ve orada hani gerçekten de öyle fashion show'lar oluyor ki aynı yurt dışındaki gibi yani hiç sanki böyle Kafkas ülkesi değil, yani böyle çok tasarıma, modaya, sanata çok meraklılar. Güzel gidiyor.
Ne güzel.
Günay benim Paris'te jüri üyemdi.
Evet,
Evet,
Ya.
evet, destekledik.
evet, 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 sağ olsun.
Çok güzel.
Aa, bir de öyle bir durum vardı mı?
Anınız var
Evet, evet, bizim.
Biz orada
yani.
<laughs> Evet, Paris'te
tanıştık, evet, ilk.
Aa, ne güzel.
tanıştık 2017 yılında.
Jüri üyesiydin.
Evet.
Verdin mi hastane oy?
Tabii ki. <laughs> Tabii ki. <laughs> En güzeldi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ay ne güzel.
Günay, sen oğlunla yaşıyorsun. 13 yaşında oldu Cihangir, değil mi?
Evet. Evet.
Cihangir.
Maşallah. Doğduğu günü biliyoruz.
Teşekkür ederim. Evet.
Evet.
Ya, büyüdü. Şimdi boyum kadar oldu.
Oo.
Oo.
Uzay kampına gitmiş.
Evet, bu yaz gitti. Çok sever, meraklı böyle uzaylılara.
Astronot mu olmak istiyor?
Hayır, genelde böyle çok meraklı. Hani yapay zeka olsun, bilim olsun, evet, robotik, bu şeylere çok meraklı.
Bilime.
O yüzden ben de götürdüm. Bir de ilk defa bir solo seyahati oldu. 15 kişi farklı ülkelerden. Böyle güzel bir hafta.
Ha, Türkiye'den okuluyla gitmedi yani.
Yok, okuldan gitmedi.
Ha.
Farklı ülkelerden 15. O sanırım bir Amerika'da var, bir de İzmir'de var o kamp. Öyle gitti.
İzmir'e gitti değil mi?
Evet, İzmir'de kaldı orada bir hafta.
Nasıl oldu? Ayrı kaldınız. İçin içine yedi mi?
Ya evet, tabii öyle oldu ama çok güzeldi. Hani onun için de iyi oldu.
Tabii.
Senin bir sıkıntın var değil mi oğlunla ilgili? Daha doğrusu oğlunun bir sıkıntısı var, yurt dışına gidemiyor.
Evet, maalesef aslında bu konuları pek,
Anlatmak ister misin? Evet.
yani bu konularda aslında konuşmak istemiyordum. Ama oğlumun hayali için sefer yapacağım.
Şimdi Cihangir'in yani Schengen vizesi için bir babadan genel olarak pasaport için olsun, vize olsun,
Schengen değil, bütün vizeler için gerekli o.
Evet, evet.
bütün vizeler için babadan izin kağıdı gerekiyor. Fakat yaklaşık 5 senedir hani bu izin kağıdı için uğraşıyoruz. Gelmiyor cevap. Hatta oldu Cihangir hastalandı, sağlık sorunları çıktı. Bunun için İngiltere'de önemli bir doktordan randevu aldım. Yine babasına yazdım ki sağlık sorunları için lütfen izin kağıdı gönderir misin? Götürmem gerekiyor. Göndermedi. Sonra Cihangir, biz Cihangir'le çok yakın arkadaşız aslında. Biz her şeyi konuşuyoruz onunla. Cihangir'in yıllardır, yaklaşık 5 yıldır hayali Disneyland'e gitmek. Çok istiyor. Ben de sık sık Paris'e gidiyorum. Hep söylüyor anne lütfen beni de götür. Ve biliyorsunuz okulda çocuklar okuldan arkadaşları işte biz babamızla annemizle Disneyland'e gittik, öyle oldu. O da duymuş çocuk işte. Bana hep söylüyor ki ben hani lütfen beni de götürür müsün? Sonra bir gün ona durumu anlattım. Ben seni götürmeyi çok istiyorum. Fakat şöyle bir sorunumuz var. Prosedür gereği senin 18 yaşına kadar bizim izin kağıdına ihtiyacımız var. Ve biz Cihangir'in doğum gününde Cihangir kendi sesiyle söyledi. Kendi sesiyle babasına mesaj attı, sesli not attı. Lütfen dedi annem benim hayalim ve annemle gitmek istiyorum. Bize izin kağıdını gönderir misin? Hani dedim ki belki doğum gününde hadi insafa gelir bir şey. Çocuğun sesini dinler belki oradan hani bir şey olur. Yine cevap alamadık maalesef. Yani hiçbir şekilde bunu göndermedi. Ve ben yani kamera hangi kameraya bakabilirim? Belki buradan seslenelim, belki bir faydası olur.
Peki neden böyle olduğunu biliyor musun? Sana cevap verdi mi?
Bilmiyorum, İnanın nedenlerini bilmiyorum. Kendisinden hiçbir zaman maddi manevi bir beklenti içinde olmadık. Biz aştık artık bu konuları. Cihangir'le kabullendik. Yani sevgi içten gelen bir şey, zorla gelinen bir şey değil. Ben hiçbir zaman ondan nafaka olsun, hiçbir beklenti içinde olmadık. Tek isteğimiz bu izin kağıdını göndermesi. Yani buna bizim ihtiyacımız var. 18 yaşına kadar ihtiyacımız var. Yani 18 yaşında Cihangir bilmiyorum Disneyland'a gitmek isteyecek mi yani. Ama şu an gitmek istiyor. Ve ben çocuğumun hayalini gerçekleştirmek istiyorum. 5 yıldır bunun hayali var. Ve göndermiyor bir şekilde.
Kendisi de yurt dışında yaşıyor.
Nedenlerini evet.
Amerika'da yaşıyor. Aslında orada da çok paylaşım ve sosyal bir hayatı var. Bu arada bahsettiğimiz kişi Tolga Karel.
Evet.
Buradan seyirci bilmiyor olabilir.
Paylaşımlarında 4 çocuğu olduğunu gösteriyor.
Evet.
Yani 5. çocuğunu gözden çıkarmış. Biz inan ki üzülmüyoruz artık, açtık. Hani bizim için her şey eyvallah, hiçbir sorun yok. Sadece bu izin kağıdına ihtiyacımız var. Buradan kendisine söylemek istiyorum.
Yani düşünmesin ki hani bu Cihangir, Cihangir'i sever, nefret eder. Yani düşünmesin, oğlu olarak görmesin. Hani herhangi bir çocuk, yani hani bir çocuk bunu rica ediyor ve bu çocuğun hayalini gerçekleştirmesinde yardımcı olacaksın. Bunu yapabilirsin. Yapabileceğin tek şey, sana yakın herhangi bir konsolosluğa gideceksin ve o konsoloslukta bir imza atacaksın. Ve bu sadece senin 5 dakika zamanını alacak. Ki bunu yapabilirsin. Umarım bu sefer yapabilirsin. Yani bu kadar acımasız olma. Hani yani bir kere insafa gel ya. Yani bunu insanlık için yap. Kendi çocuğunu ola görme. Efe, Ali, Mehmet, herhangi bir çocuk hayalini gerçekleştirmeye yardımcı olacaksın.
Çok hassas bir konu, çok haklısınız.
Evet.
Yani hayali bırakın, sağlık sorunu olmuş, yurt dışına çıkması gerekmiş.
Yani tek isteğimiz ömür boyu minnet duyacağız ona ya. Yani bir kağıt, yani 5 dakika zamanı gidecek. Herhangi bir konsolosluğa ona yakın gidecek, bir imza atacak, onu gönderecek. Defalarca istedik, defalarca gelmedi.
Hiçbir iletişiminiz yok mu?
Hiçbir iletişimimiz yok. Yani bizim tek isteğimiz ondan bu kağıdı göndermesi. 18 yaşına kadar ihtiyacımız var. Ben sadece oğlumu Gürcistan'a ve Azerbaycan'a götürebiliyorum kimliği vasıtasıyla.
Hı hı.
Orada bile inanın hani pasaport kontrolünde sorun oluyor. Allah'tan sağ olsun gümrükteki arkadaşlar tanıyor, tanımayan da bir şekilde anlıyor ve yardımcı oluyorlar. Ama benim oğlum dünyayı gezmek istiyor. Şu an hayali Disneyland. Ben 18 yaşından sonra onu dünyayı gezdireceğim. Ama 18 yaşına kadar bu çocuğun bir hayali Disneyland. Yani 5 sene var ve ben hani yılbaşı geliyor, çocuğumu götürmek istiyorum işte.
Daha 5 senesi var çünkü, değil mi?
Yılbaşını belki Disneyland'da geçirebilir. Yani bir şekilde yani izin kağıdı çok basit bir şekilde 5 dakika onun zamanını gidecek ve hiçbir şekilde göndermiyor. Her şey denedim, olmuyor yani. Umarım şu an insafa gelir, hayatında bir kere insanlık için bir şey yapar.
Bu gerekli sonuçta, okulla ilgili de bir süreç var. Yurt dışına çıkması gerekebilir.
Okuldan arkadaşları yurt dışına gitti ve kaç kere rica ettim. Bak çocuğun hani ben de göndermek istiyorum. Göndermedi. Yani bakın sağlık sorunları oldu. Onun için randevu ayarladım. Göndermedi. Yani ben bilmiyorum yani bak bu prosedür gereği bu izin kağıdına bizim 18 yaşına kadar ihtiyacımız var.
Hı hı.
Tabii o muvaffakatname o herkese şart.
Evet.
Hiçbir şekilde geri dönüş yapmıyor mu size?
Hayır, hiçbir şekilde hepsini okuyor ya geri dönmüyor.
Evet, inşallah buradan sesini olabiliriz diye düşünüyorum.
Umarım.
İnşallah geri dönüş alırız.
İnşallah. İnşallah.
Sizde durum nasıl?
Ya ben o kadar sosyal medyaya çok öyle hani öyle sadece Instagram kullanıyorum. TikTok açtım, girdim, baktım, çıktım. <laughs>
<laughs> Çok hızlı.
Ben de onlardan biriyim.
Facebook yani kullanmıyorum. Sadece Instagram, oradan Reels'lar falan izlemeyi seviyorum. Ama oraya da hani çok yani hani diyor yani film izlerken elimde telefon falan. Hayır, ben film izlerken telefon yani almam, bakmam. Ya da seyahate gidiyorum ya da böyle festivaller falan hani gidiyorum. Belki bir kere çekerim hani hatırası olsun diye, anısı olsun diye. Onun dışında hiç yani bakmıyorum kim ne yazmış öyle. Yani ben o çok...
Oğlunu kontrol altında tutuyor musun?
Oğlum da yok.
Yok.
<laughs> Yok, sosyal medya kullanmıyor.
Ne güzel.
Hayır.
Aa, ne güzel.
Yani böyle daha çok tabletten bilgili bir şeyler işte uzaylardan ilgili, robotik o tarz şeyler.
Süper.
Hiç sosyal medya kullanmıyor.
İyi, harika sana.
Ne çok güzel.
Ne güzel örnek olmuş.
Yani çok bizim öyle Instagram'la bağlı <laughs> yaşamıyoruz sosyal medyaya.
Ne güzel.
Sosyal medya detoksu yapıyor musun? Biraz önce söyledin çünkü.
Evet, evet ben yapıyorum gerçekten. Hiç kullanmıyorum, ben kapatıyorum yani sosyal medya kullanmıyorum böyle bir hafta falan hiç bakmıyorum. Evet, çok iyi geliyor aslında biliyor musunuz? Hani beyin dinleniyor. Bence herkesin ihtiyacı var ona.
Tabii tabii. Bizim biraz zor da meslekten dolayı. Ama şey tabii yani başka bir iş yapıyor olsaydım kesin yapardım yani. Hatta bu kadar için içinde de olmazdım yani.
Ama bence evet, dinlenmek lazım yani. O zaman daha hani bir özlemek lazım, bir dinlenmek lazım.
Kesinlikle.
Hani çok şey yapıyor, beyin error veriyor.
Gerçi senin de işinin bir parçası.
Tabii ben paylaşımlar yapıyorum, işimi paylaşıyorum ama her şeyimi paylaşmıyorum. Böyle bütün gün telefon elimde hani onu yapayım, bunu yapayım ya da böyle hani çocuklarıyla falan hani ben mesela Cihangir sevmiyor öyle fotoğraf çekmek, hani video böyle şeyleri sevmiyor, çok nadir.
Çok iyi.
Hani güzel bir şey olduğunda ne bileyim, tatile gideriz, doğum günü hani bunu oturayım hani Cihangir şey yapalım, kurabiye yapalım, şey yapalım ondan sonra hadi git böyle yapıyorlar ama yani biz çok oralı değiliz. Tabii gidiyoruz, eğleniyoruz. Sinemaya gidiyoruz, oyunlar oynuyoruz. Bir sürü şey yapıyoruz, salata yapıyoruz beraber. Ama bunu kendimiz için yapıyoruz yani çok göstermek istemiyoruz.
Ne güzel.
Ne güzel dengeli kullanıyorsun.
Evet, dengeli.